Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bulut Oyunları'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, One Armed Robber oynuyoruz. E, yanımda Emir var.
Ay.
Şimdi videomuza başlayalım. Nasılsın Emir?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben deyim çok şükür.
<laughs> Ya tamam, şimdi su, e, başlat kral.
Allah Allah.
Tamam mı? Bekle.
Şu silahları alırken çok kasıyor ya.
Tamam kral, hemen koşalım.
Şimdi bak, koş dediğim anda koşacaksın, tamam mı?
Koş.
Hiç duymuyor ya mal ya. Sen hızlı açıyorsun ha bayağı kapıyı.
Gel buraya, gel buraya. Tamam, sakin ol. Şimdi kameraya sık. Kameraya sık. Tamam, adam gelecek şimdi. Adama sık. Tamam. Şimdi gel. Bekle, şuradan şey yapmam lazım. Şimdi ee, şuraya gidiyoruz. Burayı aç. Tamam mı? Burayı açtığımızdan direkt önümüze bir tane kamera çıkacak. O kamerayı sıkman lazım. Açtığın an. Sık kameraya.
Dur bekle. Dur bekle. Ee, açtım.
Ama kral. Ama restart.
Ya o sen de her şeye restart. Bu pezevenki burada bağlıyoruz, esir alıyoruz şimdi.
Evet.
Ama şimdi bak burada adamlar çıkıyor, nasıl olacak?
Bak, bek.
Kapıyı s**tir ediyorum.
Kapıyı açıyoruz hemen. Sonra buraya geliyorsun.
Tamam.
Sola gir.
Sonra buraya geliyorum.
Tamam, şimdi kameraya sıkıyorsun.
Sıkıyorum kameraya.
Tamam.
Bu gerizekalı geliyor.
Adama sıkacaksın.
Adama sıkıyoruz.
Adama sıktın, tamam. Şimdi bekle, şuradan şey alacağım. Maymuncu olacağım. Bekle, kapıyı kapattım. Dur şimdi.
Kral tamam da adamlar görüyor bizi.
O kapıyı aç.
Öbür binanın içindekiler görüyor.
Bak bekle. O görmeyecekler. Dur şimdi bak. Bunu açtık ya bak. Bekle. Açtım. Aç kapıyı be.
Sen aç.
Nereden gördüler lan bizi?
Ya mı geçiyorsun?
Abim nereden gördüler lan bizi?
Oho.
<laughs> Lan bizi nereden gördü bunlar?
Tamam şimdi bak. Seninle konuşmuyoruz diye ben de. Bas bas bas. Bence onu çözemeyeceksin çünkü biz bayağı bekledik başta. Onu çözemeyeceksin. Ben bunu vursam direkt ne olur?
Hayır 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 hayır.
Neden ama?
Gel buraya. Sık kamerayı. Adama vur. Adama vur. Dur dur telefon telefon telefon.
Adama vur şüpheli. Lan yapmadın ki, kırmızı yanıyor hala.
Bekle burada bende bura bende. Tam kırmızı yanması zaten önemli kral. Bekle dur bura bende.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Bekle. Emin misin?
Evet.
Tamam vur. Tamam bekle buraya adam gelecek. Adama vur. Tamam. Telefon telefon telefon.
Telefon.
Amına koyayım telefon. Telefon nerede? Telefon yok oraya. Tamam bravo sana. Tamam şimdi ben gidiyorum şey alıyorum.
Neyi?
Eee tornavida. Telefonları unutmuyoruz ha.
Tamam.
Bu adam geldiği için artık orada kamera odasını açıp öldürmemize gerek yok birine.
Buradan birisi mi çıkacak direkt?
Şuradan buradan çıkmayacak galiba. Çıkabilir bilmiyorum, hazır ol yine de. Ne olur ne olur.
Tamam ben, ben hazırım.
Ateş etme de.
Ben hazırım.
Yok buradan, buradan bir şey çıkmayacak. Burayı hatırladım tamam. Bu kartı alıyoruz, yeşil kartı masanın üstünde. Buradan aşağı iniyoruz. Alarmı kapatacağız.
Ya alarm kapatmasak olmuyor mu ya?
Olmuyor kral. Burada öyle abi. Adam öyle yapıyor. Yukarıda zaten alarmı, alarmı kapatın yatıyor kral.
Ee burada bir şey var. Bu ne?
Dur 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 dur. Ne yapıyorsan yapma şu an. Bekle dur burayı açacağım. Burada adam çıkacak. Sakin ol. Duvarı tarama.
Tamam abi. Cansın abi.
Vur adamı. Tamam. Telefon. Tamam bunu öttürdük. Şimdi burayı açacağım. Telefonla da bak bu sefer.
Biz direkt şarjlıya getirseydik ya.
Hmm, adamlar da gelsin bizi duysun. Siksinler sana bizi. Bak şimdi.
Adam var mı?
Adam var ama vurmayacağın adam. Şey. Adamı sakın vurmuyorsun.
Niye?
Bu adam çünkü vuracağın adam değil. Bak buradaki mavi kartı aldık.
Yat pezevenk.
Aman dur bir şey yapma ya. Yapma belanı.
Yat yere yat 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 yat.
Bak bak gel gel beni takip et. Beni takip et amına koyayım. Oradaki mavi kartı aldık.
Bu bir soygundur.
Bak mavi kartı aldık. Geldik buraya. Bak şurada bir kasa var. Görüyorsun. Buraya oturttuk bunu.
Eller havaya. Oğlum kasaya adam birinci kata mı yapar? Bir alt kata yapar amına koyayım. Geri zekalı bunlar acaba.
Şimdi bekle tornavidayı alıp geliyorum.
Oo, o masanın üstünde para vardı, onları da al.
Tamam onları alacağım. Gidip şimdi şey alacağız. Orayı açacağım. Ondan sonra gidip şey alacağız.
Ben ben çanta alayım geleyim.
Tamam iki çanta al. En, en az iki taneyle sığdır yap yapabiliyorsun.
İki tane nasıl alayım acaba? Tek elli bir oyun yani bu.
Yani ben açana kadar gel işte. Gelemezsen söyle ben de gelirim. Ya da istersen ben doldururken bir tane daha getir. Ya da tam tersi fark etmez.
Ben doldururum, sen getirirsin. Ananı çanta düşmüş.
<laughs> Çanta düşmüş. Dört tane çantamız var bu arada.
Biz böyle biz böyle
Bu arada buradan yüz, normalde biz burayı açtığımız zaman en fazla yetmiş lira falan alabiliyoruz.
adam gibi dursan.
Yani sadece arka taraftan. Ama öne girip bir şeyler de çalalım dersen yüz K'yı görüyor.
Normalde kaç K alabiliyoruz?
Normalde o öne gitme yok kral. Sadece buradan alıyorsun. Tamam mı? Hı, düşüyor değil mi? Dur ses çıkarıyor ha, hatırlatırım.
Nasıl lan? O otuz bir bin lira, otuz bir bin dolarım oldu kral.
Ha, ding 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 diye ses çıkarıyor. Sen de oraya bırak, senin de paran artacak şimdi. Bir tane daha çanta getirsene, ben çanta getirmeyi unuttum. Yukarıdaki şeyde alalım.
Yukarıdaki neyi alacağız kral?
altmış üç oldu gördün mü? Yukarıdaki o paraları da alalım. Bir tane şey getir.
Kral çanta yok ki de. Ha varmış.
Var var, dört tane var kral.
Yukarıdaki paraları niye alıyoruz ki? altmış bin dolar yeter bize.
Bak yetmiş bin lira falan yapıyor da on bin lira on bin liradır.
E tam yeter de yani.
Ondan sonra şey
Bir...
tamam deri set çekeceğiz şimdi. Alttan bir şey alacağız. Zırh alacağız. Deri. Kartondan. elli bin lira.
Ney?
Ee, zırh alacağız kral. elli bin T L'ye. Dolar neyse.
Allah belanı ver.
Ne yaptın lan?
O bütün paraları amına koydum, her tarafa saçıldı paralar kral.
Koyabiliyor musun?
<laughs>
Ben düzeltiyorum yine dağılıyor bunlar amına koyayım.
Allah Allah.
<laughs> Niye böyle? Aşkım ilk defa oynuyorum ya. Şurada para var bir tane.
Ya bu piç öldürmeyecek miyiz? Ben bunu öldüresim var.
Hayır lan, polisler saldıracak bir anda.
Kral sana bir söyleyeyim mi? Sen onu götür. Ben buna bir anda bir sıkayım gideyim.
Gel o zaman öyle yapmayalım. Gel buraya. Direkt oraya tarayalım şeyi. O alt, alt tarafı.
Alt tarafı niye tarıyoruz kral?
Anladın mi?
Bu adamı öldüresim var benim.
Ya gel alt tarafı. Alt tarafı da para vereceğim.
Ya ben neredeyim şu anda? Bu kapı nerede acaba ya?
Gel aşağıya. Merdiveni buldun mu kral?
Buldum buldum. Burası neresi ya?
Lan gel gel o şeyde.
Burası neresi ya?
E benim ama. Şimdi gel. Ondan sonra elimize bir tane bir şey alıp kaçıyoruz. Okey misin?
<laughs> Neden?
Üç. Gel lan yanıma yanıma gel. Tara. Soygun var gene geldi amcalar. Ha.
Hadi kır şu camı.
Ondan sonra gel buradan. Buradan bir tane bir şey al kaç. Çünkü buradakiler güvenlikler diye tek başına inerken kolaydı. Bak yetmiş bir bin liramız oldu gördün mü?
Şimdi kaç olacak?
yetmiş iki, yetmiş dört şöyle.
Aa çok az verdi ya.
Tuşa bastım ve bitirdim. dokuz dakika.
Oha helal olsun be. Eksi otuz bin niye verdi?
otuz bin mi verdi eksi?
Niye?
Sen oradaki yukarıdaki adamı öldürdün mü?
Yo.
Sivillerden öldürdün mü hiç?
Yo. Ya ben hep öyle taradım ben önüme kim gelirse.
Sivillerden öldürürsen olur kral. Beni davet etsene.
Ya.
Sadece şeyleri tarayacak ama polisleri tarayacak.
Oho. Ben ne bileyim bir tek parası ben önüme, önüme geleni taradım.
Neyse siktir et. Benden on bin lira düştü benden.
Neyse kral, e ne yapalım?
Beni davet et.
Tamam daha oynamayacağız.
Tamam beni davet et.
Tamam seni davet edelim, videonun bir bitişini yapalım.
Ben kabul ettim, niye gelemem?
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.